Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz bundan birkaç hafta önce Fethiye'deydim. Fethiye'de maske kullanımı ile alakalı, hastalıkla alakalı sizinle kendi gördüklerim, kendi izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Fethiye'ye işte ilk otogardan indim, dışarıya çıktım. Ee, dışarıya çıktığım zaman ne, ne görmeyi bekliyordum? İşte tıpkı Ankara'da olduğu gibi dışarıya çıkan insanların yüzde yetmişini, yüzde sekseninin maske takmasını bekliyordum. Şu anda Ankara'ya çıktığım zaman, Ankara'da dışarıya sokağa çıktığım zaman böyle e, artık sokakta maske takmayan insan sayısı çok az gördüğüm kadarıyla. E, Fethiye'ye gittiğim zaman da ben böyle bir şey bekliyorum açıkçası. Ancak otogardan bir indim, işte dışarıya çıktım. İnsanları işte gözleyebileceğim caddeye, sokağa çıktım. Bir baktım ne göreyim. İnsanların yani yüzde altmış, yüzde yetmişi maske takmıyor. Bunu ilk gördüğüm zaman inanılmaz şaşırdım ve bir taraftan da tepki gösterdim. Ya arkadaşlarım buraya hiç şey uğramamış mı? Hastalık uğramamış mı? Bu insanların hastalıktan haberi yok mu? Veya hastalıktan haberleri varsa canlarına mı susadılar? Ne yaptılar? Niye maske takmıyorlar? Hani kendi canlarını düşünmüyorlar. Sevdiklerinin, işte çevresindeki arkadaşların, dostun şeyinden canını düşünmüyorlar. Böyle biraz tepki verircesine bir şaşkınlık yaşadım. Neyse. Üzerinden biz bir süre geçtikten sonra biraz düşününce aslında onların bunu yapmakla, maske takmamakla ne kadar büyük bir e, doğru yaptığını, bu yaptıkları davranışın ne kadar doğru olduğunu, benim aslında ne kadar yanlış düşündüğümü fark ettim. Şimdi tabii siz de diyeceksiniz, ya maske takmıyorlar, sen bunu mu övüyorsun, sen e, neye dayanarak bunu söylüyorsun, hani aklını mı yitirdin? Millet şey, işte e, can pazarı yaşanıyor, her gün onlarca yüzlerce insan ölüyor. Hastalık almış başını gitmiş, sen maske takmadığın için memleketlerini övüyorsun. Bir dakika arkadaşlar, sakin olun. Hemen açıklayayım. Öncelikle bu hastalık nasıl yayılıyor? İnsandan insana yayılıyor. Hani bu hastalık en kolay nasıl yayılıyor? İşte karşılıklı olarak iki kişi konuşuyor. İşte bu konuşma sırasında veya işte ağız yoluyla saçılan mikroplar sayesinde yayılıyor. Dolayısıyla sizin bu hastalığı kapabilmeniz için ya hasta olan insanlarla bir arada bulunmanız gerekiyor ya da hastalık riski taşıyan insanlarla konuşmanız lazım. Maske takmadan. Yani bir şekilde bu ağızdan gelecek mikrobu e, şey yapabilecek şekilde, kapabileceğiniz bir şekilde bir ilişkiye girmeniz gerektiği. Ancak Fethiye'de bunu yapabilmeniz çok zor. Eğer bilinçli bir şekilde yapmıyorsanız diyeyim. Çünkü e, öncelikle nüfus, nüfus meselesi var. E, dediğim gibi normalde bu hastalığı kapabilmek için kalabalık bir ortama girmeniz lazım. Ancak Fethiye'nin nüfusu yüz bin. Hani e, merkezdeki nüfusu yüz bin. Şeyle karşılaştırdığımız zaman, yüz ölçümüyle karşılaştırdığımız zaman hani metrekareye düşen insan sayısı aslında oldukça düşük.
Hatta o kadar düşük ki şöyle anlatayım size. Ben Fethiye'de, Fethiye merkeze, hani herhangi bir yerde değil, bir saat boyunca yürüyüş yaptım. Bunun videosunu da çektim. Bunun videosunu YouTube'a atarım yakın zamanda. Oradan da görebilirsiniz. Ben bu bir saat içerisinde dolaştığım zaman sürecinde rastladığım insan sayısı, gördüğüm insan sayısı işte Ulus'ta on dakikada gördüğüm insan sayısından daha azdı. Bu yüzden eğer siz bilinçli bir şekilde gidip bir insanla ağzının içine girip konuşmuyorsanız e, maske takmadığınız için bu hastalığa yakalanma şansınız çok düşük. Çünkü e, böyle iki üç metreden düşük bir mesafe içerisinde diyeyim, bir insanla yan yana geçme şansınız hani oldukça düşük. Hani isterseniz biraz mesafe koyup çok rahat bir şekilde yanından geçebilirsiniz. Hani bu maskenin takmamanın e, işte böyle çeşitli şeyleri var. Nasıl desem, maske takmadığınız için hastalığa yakalanmama riskiniz, e, maske takmadığınız için bu hastalığa yakalanma riskiniz düşük belli yerlerde. E, ancak maske taktığınız zaman sizin aynı zamanda başınıza bu hastalıktan daha kötü şeyler de gelebiliyor. Hani e, yağmurdan kaçarken toluya tutulmak gibi bir durumda yaşa gibi bir durumda yaşanması söz konusu olabilir. Öncelikle bu nüfus az dedik. Şimdi bu neden az? Öncelikle dediğim gibi Fethiye'nin yerleşik nüfusu az. Bunun yanı sıra e, hastalık olduğu için insanlar dışarıya pek çıkmayı tercih etmiyor. Eğer zorunlu işi gücü yoksa. Diğer bir mesele sıcak. Yani bunu geçen videolarımda da bahsettim. Fethiye'de yaz aylarında inanılmaz bunaltıcı bir sıcak söz konusu. Saat on ile dört arasında eğer insanlar çok zorunlu işleri yoksa dışarıya çıkmıyorlar. Bu yüzden sokakta görebileceğiniz insan sayısı bir kat daha düşüyor. Şimdi diyeceksiniz ki Fethiye turistik yer. İşte turist yok mu orada? O turistlerden virüs bulaşmıyor mu? Şöyle diyeyim size arkadaşlar. Geçen yıllara göre diyeyim. Turist sayısı yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında düşmüş. En azından benim gördüğüm öyleydi. Bu şey yapanların da e, var olan turistlerin de zaten önemli bir kısmı Fethiye'ye yerleşmiş olan insanlar veya Fethiye'de uzun zamandır kalan insanlar. E, öyle diyeyim size. Bu neden böyle derseniz şu yüzden. Yani en başta bir hastalık var. Bu hastalık söz konusu olduğu için e, Fethiye'ye veya işte yurt dışına tatile gitmek isteyen, bunu planlayan turist sayısı insanlar canını düşünüyor doğal olarak. İnanılmaz bir şekilde düştü. Bunun yanı sıra ülkeler işte yurt dışına giden vatandaşlarına e, çeşitli sorumluluklar yüklüyorlar. İşte Çeşitli angarya diyebileceğimiz, aslında angarya dememiz doğru olmaz. Hani kendi halkın düşündüğü için diyeyim, yurt dışına gidip gelen vatandaşlarına karantina uygulamasıydı. Daha sıkı denetimdi. İşte böyle çeşitli yaptırımlar uyguluyor. Ve bu yaptırımlar da aslında yurt dışına gitmeyi düşünen insanların da gitmemesine neden oluyor diyebilirim. Yani bir buradan da bir şey oluyor. Hani e, yurt dışına gitmeyi düşünen turizm yerlerine, işte Fethiye'ye gelmeyi düşünen insanlar da bir nevi oradan da şey oluyor, gidiyor. Dolayısıyla Fethiye'ye şu anda turistik amaçlı olarak gelen çok çok sayısı çok çok az. Yani Ölüdeniz'e gitmedim. Fethiye'nin en turistik yeri Ölüdeniz'dir. Ancak Fethiye merkezi olan insan sayısıyla hani karşılaştırma yapınca daha önceki yıllarda karşılaştığım turistle bu yıl karşılaştığım turist arasında müthiş bir şey var, fark var. Buna bağlı olarak işte Ölüdeniz'de de çok fazla turist gitmediğini, hani orada da bir yüzde altmışlık, hadi yüzde altmış çok abartı diyelim, en azından en kötü ihtimalle diyeyim yarı yarıya düştüğünü şey yapıyorum, düşünüyorum. Belki bu yüzde yetmiş, yüzde seksen bile olabilir. Yani bu turist sayısı böyle olduğu için, yani turist de gelmediği için Fethiye'nin nüfusu çok fazla şey olmuyor, artmıyor. Bunun yanı sıra diyeyim ya size, e, insanlar pek maske takmıyor ama maskeyi zorunlu olacak yerlerde, yani nasıl desem, bu virüsle e, bu virüs kolay bir şekilde kapabilecekleri ortamlarda, işte iş yerleri olsun, minibüsler, otobüsler olsun veya böyle yoğun kalabalık yerlere girecekleri zaman yanlarında maske takıyorlar, maske getiriyorlar. Bu ortamlara girecekleri zaman maske takıyorlar. Bu sayede hani atıyorum sokakta yürüyorsun, çevrende beş on metre civarında hiçbir insan yok. Boşu boşuna maske takmıyorsun. Ee, zorunlu hallerde takıyorsun. Bu sayede virüsten bir kat fazla korunmuş oluyorsun. Bir de dediğim gibi maskeyi taktığın, tak, taktığın zaman normalde hiç yakalanmama, yakalanmaman gereken hastalıklarda yakalanma şansını arttırmış oluyorsun. Neden dersiniz? Biliyorsunuz bakteriler, virüsler en çok hangi ortamı sever? En çok hangi ortamda rahat ürer? Sıcak ve nemli ortamda. Bilin bakalım Fethiye'de en çok ne var? Sıcak ve nem. Dolayısıyla siz bu maskeyi taktıktan sonra birkaç saat içerisinde hızla bu maskenin içerisinde virüsler, bakteriler üremeye başlıyor. Ve siz bu maskeyi gereksiz olarak taktığınız sürece e, buradaki bakteri ve mikrop üreyişi hız kazanıyor. Ve e, gereksiz yere taktığınız zaman aslında hasta olma riskinizi de artırıyorsunuz. Hani atıyorum çevrenizde hiç kimse yok. E, Maske takmanızı gerektiren bir durum söz konusu değil. Ancak maske takıyorsunuz. Maskenin içerisindeki bakteri virüs hızla ürüyor.
Ve eğer siz bunu işte günde altı saat, yedi saat aynı maskeyi kullanırsınız, e, hiç yakalanmamanız gereken hastalıklara bu üreyen mikroplardan, bakterilerden dolayı e, maruz kalabiliyorsunuz. Bunun yüzünden hasta olabiliyorsunuz. Bu yüzden geçen videomda da bahsettim. Fethiye'nin bu kadar sıcak ve nemli olması e, hem maskeyi takarken çok terlemenize neden oluyor, sizi çok rahatsız ediyor. Hem sağlık açısından belli bir zaman sonra maske takmanız, aynı maskeyi takmanız risk oluşturuyor. Size tavsiyem, yani Fethiye'ye gideceksiniz özellikle bu yaz mevsiminde sıcakken yanınıza bildiğiniz maske stoğu yapın ve hani stok yapmanıza gerek yok aslında. Fethiye'de e, şu anda maske sıkıntısı kalmadı. Maske sıkıntısı hani Türkiye'de kalmadı. İşte ellilik bir paketi yirmi otuz liraya satın alabiliyorsunuz. Yani on beş liraya bile görmüşlüğüm var yani. Fethiye'ye gidince işte yani kişi başı yirmi otuz tane neyse artık ihtiyacınıza göre maske alırsınız. Bu maskeyi ayarlarsınız. Ee, böyle günde iki üç saatte bir maske ıslandıkça veya artık sizi inanılmaz rahatsız edeceğini, rahatsız edecek duruma geldikçe maske değiştirirsiniz. Bu sayede sağlığınızı da korumuş olursunuz. Hani ben değil mi ilk başta Fethiye'ye şey yaptığım zaman, geldiğim zaman büyük bir şeyle, ne denir ona, ön yargıyla baktım. İşte insanlara direkt böyle şey yapmaz, saldırma şeyine geldim. Hani böyle bir düşüncem vardı. Yani sözlü olarak tabii, fiziksel olarak saldırı değil. Ancak biraz düşününce yani bu şeyin ne kadar mantıklı olduğunu anladım. Neyse, benim Fethiye ile alakalı izlenimlerim bu kadardı, hastalıkla alakalı. Düşünüyorum, aklıma daha fazla bir şey gelmiyor. Sizin merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa bu videonun altına yorum olarak bırakın. Ben bu yorumunuzu cevaplandırırım. Baktım çok uzun bir şey. Tıpkı diğer videolarımda dediğim gibi eğer böyle yarım saatte bir saatte anlatabileceğim kadar uzunsa veya bu videoda olduğu gibi on on beş dakikada anlatabileceğim bir şeyse ben bunun videosunu çekerim ki bu sayede pek çok insanın da merakı gider. Pek çok insana da faydalı olmuş olurum. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.